Arkadaşlar öncelikle bir şey söyleyeceğim. Sizin yorumlarınıza kalp atarım. Yemin ediyorum çok mutlu ediyorsunuz beni. Öncelikle bunun için teşekkür ederim. E o zaman sağlam bir intro girelim. beş yüz altmış S efsanevi Sennheiser beş yüz ve altı yüz serilerinin arasındaki bir köprü. Bence beş yüz doksan dokuz bir köprü gibi değildi. altı yüz serisinden farklıydı. Özellikle tonal karakteri altı yüz serisinin natürelliğinden ve doygunluğundan uzaktı. beş yüz altmış S bu noktada farkını ortaya koyuyor. Analitik sunum tarzına sahip bir beş yüz serisi mi? Olur, ben alayım. Ürünün sunumu çok basit ve kesinlikle premium bir deneyim yaşatmıyor. Kablo hayatımda gördüğüm en saçma kablo ama dayanıklı ve sert. Malzeme kalitesi kötü değil. Bağlantı noktasının da bu kadar büyük ve ağır olması gerçekten iki bin yirmi bir yılında bu adamların şaşırtıcı derecede eski kafada kaldıklarını gösteriyor. Neyse ki olumsuz noktalar burada bitiyor. Şimdi güzellikleri konuşalım. Konforlu mu? Konforlu. Çok konforlu mu? Hayır. Çok çok daha konforlu modeller kullandık. Clamping force, yatay düzlemdeki sıkma kuvveti biraz sıkı tarafta yer alıyor. Kadife pedler beş yüz doksan dokuzun pedlerinden bir miktar daha yumuşak dokulu ve daha az ısıtan bir yapıda hissettirdi bana kendisini. Ama ne yalan söyleyeyim benzerler. Yan yana denemek lazım. Malzeme kalitesi klasik Sennheiser beş yüz. Komple plastik ama sert ve kaliteli plastik. Alt sınıf değil. Yıllar yılı birçok kullanıcı üzerinde kendini ispatlamış bir olgu bu nokta. Çok atıp tutmaya gerek yok. Bir şey olmuyor bu kulaklıklara kolay kolay. Sese gelelim. Geçin bunları. Sennheiser ses için alınıyor arkadaşlar. Başka bir şey için değil. Belki bir de konfor için. Öncelikle tonalite yapmayı bilen firmalardan. Mühendislerinin kulağı var. En azından benim zevkimle çok iyi örtüşüyor. Şimdi bu bir hastalık ya, odyofillik. Hep en iyi ekipmanların peşinde koşuyoruz değil mi? Mesela örnek. Adrenalin sporcularından en hafif örneğinden paraşüt. <laughs> Aşağı atlarken çok büyük heyecan doluyoruz değil mi? Bunu adamlar bu yüzden yapıyorlar. Belki de bağımlılık bile yapıyor bir yerden sonra. İşte biz odyofiller de her seferinde daha fazla heyecan yaşatacak ekipmanın peşindeyiz. İlk basamaklarda teknik performans size bu heyecanı yaşatır arkadaşlar. Her seferinde daha geniş ve daha doğru sahnelerle, daha iyi ayrıştırılmış mikro detaylar, daha yüksek dinamik aralıkta reprodüksiyon yapabilen yeni yeni sürücüler, çok akıllıca akustik tasarımların içerisinde yerleştirilmiş bu sürücüler size bu heyecanı yaşatan, dibine kadar yaşatan faktörler oluyorlar. Ama ileriki basamaklarda ise teknik performanstan nasibinizi biraz daha aldıktan sonra renk aramaya başlıyorsunuz. Dünyanın en iyi kulaklığına sahip olsanız ne olur? Karakteri sizinle, sizin zevkinizle tam olarak uyuşmadıktan sonra. Bakın ilginç bir şey.
Çok iyi teknik performansa sahip olmayan bir kulaklık düşünün. Ama karakteri sizin zevkinizle o kadar uyuşuyor ki bu kulaklıkla müzik dinlerken bir bakmışsınız dans ediyorsunuz. Evet, çok iyi teknik performansa sahip bir kulaklık özellikle kritik dinleme yaparken de size bu heyecanı yaşatabilir. Ama sizi hayal dünyanızın içerisinde rahat bırakabiliyor olması lazım. Anlatabiliyor muyum? Anca o kulaklıklarla düşünmediğiniz zaman, kritik dinleme yapmadığınız zaman, refleks halindeyken ancak o kulaklıklarla dans edebilirsiniz. Tonal karakterin psikolojik hazzımız üzerinde bence çok büyük etkisi var. He, bu kadar anlattım. beş yüz altmış S'in tonalitesini övmek için mi konuştum bu kadar? Hayır. Tecrübe aktarmaya çalıştım sadece. Nasıl bir karakteri var peki? Size profesyonel bir gözlem. Evet, beş yüz altmış S için yeni sürücü tasarlanmış. yüz yirmi ohm'du galiba. Ama bu yeni sürücünün barındırdığı teknik potansiyel geniş açıdan bakıldığında bence H D beş yüz doksan dokuzun, e, barındırdığı teknik potansiyel ile karşılaştırıldığında bir uçurum değil. Yani çok daha iyi değil bence. Ama hayır, hakkını yemiyorum. Bazı noktalarda gerçekten geliştirmeler var. Sadece burada Sennheiser bence daha farklı bir şey yapmış. Sennheiser işe kulağını vermiş. Ve beş yüz serisi amiral gemisi teknik kapabilitesine sahip bir sürücünün detay, çözünürlük ve sahne genişliği gibi tonaliteye dolaylı yoldan bağlı sayılabilecek parametreler açısından önünü açmış. Aynen, önündeki engelleri kaldırmış. Peki, tonaliteye bağlı değişebilecek teknik fenomen mi olur? Tam olarak olmaz ama biz öyle algılayabiliriz. Mesela çözünürlük kavramının fiziksel açıklamasını konuşursak çok farklı bir yaklaşım ile karşılaşırız. Ama aslında her bir kişi için gerçeklik algıladığı gibi değil midir? Yani sen durumu nasıl algılıyorsan senin gerçekliğin odur kardeşim. Ufak bir örnek. Mid bass bölgesini biraz kısıp altı sekiz kilohertz bölgesini hafif artırıp on kilohertz ve yukarısını ise biraz daha fazla arttıran bir equalizer çalışması yaparsanız bir kulaklığa sahnenin hafif ferahladığını, genişlediğini fark edersiniz. Çözünürlük diye algıladığınız kavramın da arttığını zannedersiniz. Sağlıklı kritik dinleme yapmak isteyen biri birçok placebo efektini atlatmak zorundadır. Özet, aferin Sennheiser. Akustik tasarıma çok fazla girmeden teknik başarımı artırmışsın. Detayların kolayca açığa çıkabildiği, keyifli kritik dinleme seansları yapılabilecek kulaklıkların tonalitelerine analitik ismini veriyoruz. beş yüz altmış S tam olarak böyle bir kulaklık. Serinin kalanına kıyasla bu yeni sürücülerin daha fazla detay ürettiği bir gerçek. altı yüz serisine kıyasla üretilen bilgi miktarı yakın ama bilgilerin dokusal kalitesi bence hala o kadar yakın değil. Enstrümanlar altı yüz altmış S'teki kadar iyi tanımlanan bir kalıpta üretilmiyorlar maalesef. Demek istediğim şu, sürücünün özellikle yoğun yük altına girebileceği parçalarda Bunun altından altı yüz altmış S kadar iyi kalkamadığını, enstrümanların dokularının yavaş yavaş kaybolmaya başladığını gözlemleyebiliyorum beş yüz altmış S'te üst altı yüz serisine kıyasla. Sahne içerisinde doğru konumlandırabilmeye devam ediyor. Fakat örnek, bir zilin gerçekçi bir zil haline getirebilecek kadar fazla detayı normal şartlarda üretebilecek bir sürücüyken karmaşa altında o zil oldukça basitleşebiliyor. Çözünürlüğü düşüyor diyebilirim. Çözünürlük dediğimiz şey aslında budur zaten. Çözünürlük dediğimiz şey aslında birim zaman aralığında birim bilgi kütüphanesi kullanılarak bozunuma uğramadan üretilebilen bilgi miktarıdır. altı yüz serisinin sürücüleri bu konuda daha yüksek bir başarıma sahip. beş yüz altmış S'in daha yüksek çözünürlüklü bir deneyim yaşattığını söyleyen biri varsa ya Sennheiser'dan çok güzel para alıyordur ya da ne dinlediğini ne anlattığını kendi bile bilmiyordur. Bu kulaklığın mükemmel kulaklık olmasını engelleyen, orta üst sınıfta kalmasına sebep olan bir diğer olgu ise amfilerden çok iyi yararlanamıyor. Fakat bu kulaklığı amfisiz de kullanmanızı önermiyorum. En yüksek potansiyeline ulaştıramazsınız. Astron Kern cihazlarla iyi bir eşleşme olacaktır. altı yüz serilerinde şöyle bir durum vardır. Ne kadar kaliteli ve güçlü bir amfiye takarsanız kulaklığın performansı neredeyse doğru orantılı olarak o kadar artar. Tabi tonal karakterinin de uyumlu olması lazım. Güç isteyen ve gücü kaldırabilen kulaklıklar. beş yüz altmış S o kadar güç istemiyor ama yine de vereyim dersen o kadar gücü kaldıramıyor da. Sürücümüz bu konuda çok ortada kalmış. Gerçekten hızlı bir sürücü. Transient cevabı oldukça başarılı. Dinamik aralığı da bence oldukça geniş. Dinamik aralık şu demek, mix içerisindeki en kısık ve en şiddetli notaları aynı anda ne kadar kayba uğratmadan ve ne kadar detaylı bir şekilde size duyurabildiği, yani aslında üretebildiği. Yani sana en kısık enstrümanları ve en şiddetli çalınan enstrümanları aynı anda ne kadar duyurabiliyor. Bu ilginç bir başarımdır aslında. Bunu deneyimlemeniz lazım. Bir başarımı onu en iyi yapan ekipmanda deneyimlemedikçe çok iyi anlayamıyorsunuz. Atıyorum sahneyi ve sahne genişliğini ve çözünürlüğü H D sekiz yüz S kadar en azından başarılı bir kulaklık dinlemedikçe çok iyi anlamıyorsunuz. Zannediyorsunuz ki bu onu temsil ediyor. Ama beş yüz altmış S'in altı yüz serisinden üstün olduğu iki nokta varsa biri sahne genişliğidir, diğeri de alt frekanslardır. Evet, baslar. Yanlış duymadınız, Sennheiser burada bir ilke imza atmış ve ilk defa kulaklıklarında bas var. Arkası açık kulaklıklarında. Baslara geleceğim ama sahnemiz özellikle altı yüz serisinden gerçekten daha geniş. H D sekiz yüz, sekiz yüz S'in yanına yaklaşamaz tabii ki. Ama Kendi klasmanında başarılı yani, fena değil. Sahne içerisindeki yerleşime bakıldığında ise altı yüz serisiyle kafa kafaya diyebilirim. Şimdi genel olarak tonal balansa bakalım. Arkadaşlar beş yüz altmış S referans olmaya çok ideal bir kulaklık. Oldukça lineer bir, bir karaktere sahip bir kulaklık. Yani bu konuda harbiden çok iyi. Profesyonellere yönelik lanse edilmiyor evet, ama ben mix mastering yapan arkadaşlarımızın da bu modele bir şans vermelerini istiyorum. Bu kulaklığa bir yakından bakmalarını tavsiye ediyorum. Sanatçının size müziği duyurmak istediği şekilde duyurabilecek bir lineerliğe sahip neredeyse beş yüz altmış S. Bulunduğu fiyat bandında benim şu ana kadar deneyimlediğim en iyi kritik dinleme aracı. Bununla birlikte baslar sanırım Sennheiser'ın tüm arkası açık kulaklarını kıyasla daha iyi. Aslında H D sekiz yüz S beni biraz şüpheye düşürdü. Ee, onunla bir yan yana dinlemem lazım. Ama şunu söylemeliyim ki alt frekanslar konusunda Sennheiser büyük adımlar atmış burada. Oldukça kaliteli ve çok yüksek çözünürlüklü. Bu noktada altı yüz serisinden daha başarılı. Yani altı yüz serisini aşırı iyi ve çok güçlü bir amfiye takarsanız işler değişebilir. Ama normal şartlar altında beş yüz altmış S daha iyi. Bence çok parlak bir kulaklık değil. Tizler bence çok keskin değil ama gerektiği yerde ısırıyor o heyecanı verebilmek için. Bu da önemli bir şey bence. A K G K üç yüz yetmiş bir gibi sakin bir kulaklık da değil, agresif, referans sınıfı bir kulaklıkta bu durumun daha uygun olduğunu düşünüyorum. Mid bölgesi enstrümanlarımız ve vokallerimiz Sennheiser'dan bekleneceği üzere oldukça natural. Bir H D altı yüz şiirselliğinde değil elbet. Biraz daha renksiz ve kuru bir sunum. Fakat kesinlikle şikayetçi değilim. beş yüz altmış S abileri altı yüz, altı yüz elli ve altı yüz altmış S ile karşılaştırıldığında teknik performans açısından o kadar büyük bir potansiyele sahip değil. Fakat bu kulaklık Sennheiser'ın kendine has karakterini seven kullanıcıların bütçe dostu, çok güzel analitik karakterde bir seçeneğe sahip olmasını sağlıyor. altı yüz altmış S'e bütçen yetmiyorsa yarı fiyatına beş yüz altmış S gerçekten iyi bir seçenek. Bowers and Wilkins P X yedi ile devam ediyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.